Bunları çocuklarımız nasıl hayata geçirdi, işte hızlı tren yapımı vesaire bu gibi örneklerle canlandıralım, atölyelerimizde gösterelim istedik ve bu proje sadece bölgedeki bir kişilik Milli Eğitim Müdürlüklerimizin başvurusunu açtık. Bu anlamda çok özel bir programda altı yüz bin T L ve yüzde doksan potansiyel etkileri değerlendirildi ve ulusal düzeyde de bu anlamda bir sahiplenme oldu. Burada dikkat ederseniz Aselsan Arşiv program ortaklarımız olarak yer aldık ve ülkemizin ilk sponsorlu mali destek programı, uluslararası ölçekli, ulusal ölçekli mali destek programını bu vesileyle ilan etmiş olduk. Çok ayrıntılı girmek
Afyonkarahisar İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak çocuklarımızın geleceğe ayak uyduracak ve kendilerini zihinsel, fiziksel ve sosyal yönden tamamlayacak şekilde eğitime programlanmış Kendin Yap Atölyelerini Zafer Kalkınma Ajansımızın biraz önce ifade edildiği gibi destekleriyle ilimizde de oluşturduk. Teknoloji, bilimin teknik yönden ilerlemesidir. İnsan aklını ve hayatını güçlendirmek için sürekli gelişmektedir. Teknoloji yarışında bir bitiş çizgisi asla yoktur. Biz de bu yarışta yerimizi almak ve çağın gerisinde kalmamak için çocuklarımızı en donanımlı şekilde eğitilmesini amaçlamaktayız. Afyonkarahisar Kendin Yap Atölyesi toplamda on bir istasyon ve mobil atölye olarak iki istasyondan oluşmakta ve bu amaca hizmet etmektedir. Öncelikle projede açılan istasyonlarda görev almak üzere yaklaşık bine yakın öğretmenimizi eğitimden geçirdik. Yine projede istasyonların kurulması ve öğretmen eğitimlerinin tamamlamasından sonra iki bin yirmi yılı Temmuz ayında pandemi olmasına, salgın olmasına rağmen öğrenci eğitimlerine başladık. Ve bir Mart iki bin yirmi iki yılına kadar yaklaşık sekiz bin öğrencimizi bu eğitimlerden geçirdik ve şu anda eğitimlerimiz hala devam ediyor.
Teknolojik anlamda gerekli hem altyapının sağlanması hem de duyarlılığın oluşması anlamında siz öğretmenlerimizin bizden, başta valimiz ve Milli Eğitim üzerinden talep edeceğiniz her türlü desteği de katkı sunmak e, adına e, Sayın Valimizin sözünü kendisinin yokluğunda burada ben onun adına vermekle yükümlü olarak bulunuyorum. Ben konuşmaların gelişiminden çok uzatmak istemiyorum. Konuşmaların gelişiminden esasında Kendin Yap atölyeleriyle beraber üç önemli misyonun belirlendiğini gördüm. Bunlardan ilki teknolojik anlamda bir bilimsel merakın, bir duyarlılığın, bir öngörünün öğrencilerde oluşturulması noktasında ciddi bir altyapı hazırlanmış durumda.
İkincisi, öğrencilerimizi teknolojiye bağımlı olan nesilden çıkarıp teknolojiyi kullanabilen ve katma değeri yüksek olan teknolojik ürünler üretmesi noktasında hazırlıklı aşamaya getirecek altyapının oluşturulmasına ciddi katkı sağladığını gördüm. Üçüncü aşamada da verilen örnek üzerinden hem Teknofest yarışmaları hem de ülkemizde yapılan teknolojik anlamda son dönemde ciddi e, alternatif oluşumlar e, başladı ki biraz önce Sayın Bakanımızın da arz etmiş olduğu Yazılım Fest de bunun en önemli ayaklarından birini oluşturacak diye ümit ediyoruz. E, bu anlamda sadece düşünen e, değil, düşündüklerini de sahada uygulamaya imkan verecek e, donatıyı sağlayan mekanizmaların oluşturulduğunu gördük.
Kalkınma Ajansı merkez binasında hafta sonları robotik kodlama eğitimleri veriyorum. Tamamen aslında profesyonel diyemeyeceğim, diyemeyeceğim, amatör bir şekilde ilgili çocuğumuz demiş ki, keşke her gün böyle okul olsa, böyle okula gelmek ne güzel diye bir ev yazısını bir şey bırakmış. Ben kendi